Bir oje için, bir ruj için 500 rupi mi istiyorsun? Sen kuaför müsün yoksa soyguncu mu? Böyle güzel bir kızın makyajına emek de harcanmaz ki. En fazla al, 300 rupi eder bu iş, al.
İstemem kalsın.
Neden? Babam doğru söylüyor.
Değil mi?
Güzeli kim daha güzel yapabilir? Değil mi abla?
Öyle.
Bütün dünya bir yana, Hansini ablam bir yana, değil mi abla?
Evet.
Hele Sancı enişte onun makyajlı halini görse nereye giderse gitsin onun etrafında döner. Ablamı hiç yalnız bırakmaz. Değil mi abla?
Öyle. Rajeev de onun gibi benim için deli olacak. Peşimden ayrılmayacak.
Kızım, Kuhu'nun makyajını da yap.
Ne? Kuhu'nun makyajını da yap. Ben ondan indirim istiyorum ama sen para harcamak istiyorsun.
<laughs> Babam haklı aslında. Kömürü boyasan da değişmez. Fazla süse gerek yok. Hadi ablam azarlanmasın. Sen de azarlanma. Al bunu. Git hadi.
Teşekkür ederim.
Zerdeçal töreni var. Yüzüne zerdeçal sür. Eğer bir hata olursa büyük sorun yaşarız. Hadi gidin hazırlanın. Bablu gel buraya. Çabuk gel, hadi gel gel. Gel.
Anne, neden üzülüyorsun? Yıllardır onu makyaj yaparken görüyorum. Makyajımı kendim de yapabilirim. Sen merak etme. Git hadi. Tören hazırlıkları var. Git diyorum. Hadi git.
Kuhu, makyajını sen yapma. Ben yapacağım.
Sen mi yapacaksın abla?
Evet canım. Seni güzelleştirmek istiyorum.
Gerçekten mi?
Evet, gerçekten.
Hadi o zaman. Abla, böyle mi olacak? Bugünün modası bu mu?
Evet, son moda. Şahane oldu. Film yıldızı gibisin. Rajeev seni görünce aklını kaçıracak.
Biliyor musun abla, eşimin evinde birlikte olacağımız için çok mutluyum. O kadar yabancının arasında en azından sen yanımda olacaksın.
O eve girince görürsün sen. Senin hortlak suratını gördüklerinde Rajeev de babasının evi de sadece bana ait olacak.
ए बहिया पकड़ ले जाएगा रे हरियाला बन्ना। हरियाला बन्ना मत वाला बन्ना।
Baksana Kuhu'nun annesi. Hadi artık zerdeçal töreni başlasın. Hadi çağır onları. Zerdeçal kutlamasına geç kalıyoruz.
Hemen çağırıyorum. Birazdan çayımız da gelecek. Tutun. Kuhu! Kuhu! Bablu?
Heh.
Kuhu'yu gördün mü?
Kuhu, Hansine ablam onu odasına götürdü. Neydi o makyaj yapacaklarmış.
Ne?
Ne oldu? Neden? Kuhu...
Hansini!
<laughs> Ben size demiştim. Ruj, far, fondöten. Hiç işe yaramaz. <laughs> Yüzüm çirkin. Yine de ablam çok uğraştı. Çok iyi oldu. Masraftan da kurtulduk değil mi?
Berbat etmiş. Kuhu'nun yüzünü berbat etmiş. Tanrım yardım et.
Bugün pek şıksın abi. Müstakbel eşin seni görünce hayran kalacak.
İşte bu. Prens Rajeev kara suratlı Kuhu'yu görünce şok geçirdi.
Bu nedir böyle? Zerdeçal banyosu mu?
Ne yapıyorsun anne?
Şşş! Bu zerdeçal töreni. Eğer ona zerdeçal sürmezsek tören hiç olur mu?
Sen gerçekten çok akıllısın anne.
Sen de kendini çok güzel sanıyorsun değil mi? Ama çirkinsin. İçin çirkin. Artık törene başlayalım mı?
Annem yüzüme sürmüştü. Sen de ellerime sür.
तो से नैना मिलाई के,
Evet, evet sürmen lazım. Gelenek böyle.
Tabii canım, sürelim.
Evet.
Elbette süreceğiz. Abi hadi zerdeçal törenine başlayalım.
रह गई सुध बुध गवाई के, रह गई सुध बुध गवाई के। छाप तिलक सब छिन गयो रे तो से नैना मिलाई के। छाप तिलक सब छिन गयो रे तो से नैना मिलाई के। पालिया सब को है पाई के, छाप तिलक सब छिन गयो रे तो से नैना मिलाई के।
Şimdi sıra bende. Bana da biraz zerdeçal sürer misin lütfen?
Gerek yok. Sana kardeşim sürecek. Amca, gelinleri başlık parasıyla alıyoruz. Bunlara ne gerek var? Bu geleneklerden sıkıldım. Nikaha kıyalım ve gidelim buradan.
Hansi'nin yüzünü gördün mü enişte?
Ah. <laughs> Ay bile yarışamaz onunla. Yüzü o kadar güzel ki.
Tamam, çekilebilirsin. Bütün zerdeçalı sürmeyeceksin herhalde. Bak arkadaşlarım da burada. Zerdeçal sürmeyecek misiniz?
Fırsatın varken prensine iyi bak. Sonra ancak çiçek takarken görürsün. <laughs>
Doğru ya. Raciv'le Kuhu çiçekler takılırken yüz yüze duracaklar. Bu onların evliliğini bozmak için son şansım olacak.
Pederin karşısında iki gelin olacak. Ama sadece biri görünecek. Güzel Prenses Hansini. Çok güzel görünüyorsun.
Bugün sadece bir evlilik olacak.
Güzel prenses. Güzel prensesim. Bak şuna. Yıllar boyunca para biriktirerek bunu senin için aldım. Biricik kızım Hansini için. Hiçbir şeyin eksik kalmasına izin vermem. Tak hadi. Lütfen.
Anne, bu senin kolyen değil mi?
Ne demek istiyorsun? Bu kolyeyi evlenirken bana annem vermişti. Büyük annem de anneme vermişti. Ve şimdi ben de sana veriyorum. Yani bu bir gelenek. Bizim geleneğimiz.
Sadece bir kolyen vardı. Onu da bana veriyorsun. Sen ne takacaksın? Kolyen olmayacak mı senin?
Gerek yok canım. Seni gelin olarak gördüğüm için fazlasıyla mutluyum zaten. Hadi bakalım. Sakın nazar değmesin sana.
Ne oldu?
Uzatmayalım Barun, gidelim buradan.
Bak, her şey yolunda.
Bu evliliği bitirmeliyiz Barun.
Sen nasıl bir kızsın? Hansini yüzünü maskaraya çevirdi. Ama sen yine de ona hiçbir şey söylemedin. Merak ediyorum. Sen hiçbir şeyden etkilenmez misin?
Anne, kardeşler birbirleriyle dalga geçebilir. Hem o da böyle seviyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.